Büyük bir ivme kazanan Türk Havacılığı, Kanada'nın Montreal kentinde yapılan Air Transport News Awards iki bin on üç törenine damgasını vurdu. T H Y'nin yılın havayolu şirketi seçildiği değerlendirmede İstanbul Atatürk yılın havalimanı, Çelebi de yılın yer hizmetleri şirketi olarak tescil edildi. T A V Havalimanları sık seyahat eden yolcular için yeni bir hizmet başlattı. Yolcu talepleri ve saha araştırmalarından yola çıkarak oluşturulan T A V Passport Edition karta sadece bin kişi üye olabilecek. Yeni kartın basın lansmanında konuşan T A V İşletme Hizmetleri Genel Müdürü Eda Bildiricioğlu, şimdi tüm birikimimizi barındıran ve kısıtlı sayıda üyenin yararlanabileceği T A V Passport Edition kartla sınırsız hizmeti sınırlı sayıda üyemize sunmaya başladık dedi. Airbus'un yüzü Türk Hava Yolları'ndan sonra Lion Air'le güldü. Endonezyalı havayolu Airbus'a A üç yüz yirmi ailesinden iki yüz otuz dört uçak siparişi verdi. Lion Air'in Airbus'a ilk siparişi yüz dokuz adet A üç yüz yirmi neo, altmış beş adet A üç yüz yirmi bir neo ve altmış adet A üç yüz yirmi neo oldu. Endonezyalı havayolu yeni uçakları yerel ve bölgesel uçuş ağını geliştirmede kullanmayı planlıyor.